You better love me again. You better love me again.
Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. S E C ile Ripple arasında devam eden ve oldukça ses getiren X R P davasında yolun sonu göründü. Uzmanlar davanın olası sonuçlarını değerlendirmeye başladı. Hukuk alanındaki uzmanları Ripple'ın davayı kazanma ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşündüklerini söylediler. Fox Business'tan Charles Gasparino, Ripple Labs'ın üst düzey yöneticilerine yakın kaynaklardan aldığı bilgileri Twitter hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Gasparino, Ripple Labs'ın S E C tarafından aleyhlerinde açılan bu davada zarar görenin yalnızca Ripple'ın A B D içindeki işi olduğunu düşündüklerini ifade etti. Gasparino, Ripple her ne kadar A B D merkezli olsa da, A B D dışında deniz aşırı ülkelerde de gelişmeye devam ettiğini belirtti. Ripple, Japonya, İngiltere, Afrika ve Latin Amerika gibi ülkelerde işini genişletmek ve isteğe bağlı çalışanlar ve serbest çalışanlar için sorunsuz, ucuz, hızlı havale ve ödemeler için çalışmaya devam ediyor. Gasparino ayrıca S E C'in Ripple ve diğer kripto para şirketlerine karşı olan tavrının aslında Ripple'ın başarısının A B D dışında gelişmesine katkıda bulunduğunu ifade etti. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.